Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz silah nasıl temizlenir?
Merhabalar arkadaşlar, ben de hoş geldiniz demiş olayım. İçeriğimize geçmeden önce ben şöyle bir konuya değinmek istiyorum. Abone sayılarımızda bir artış göremiyoruz. Aslında izleyici olarak baktığımız zaman, izleme olarak baktığımız zaman analizlerde ciddi bir artış var. Güzel izlenme almaya başladık.
Evet, abonelerimizin kaç kat üstünde izleniyoruz ama hala abone olmamışsınız.
Fakat ama oraya bir tıklamayı unutuyoruz galiba.
Olmaz öyle. <laughs>
İçeriklerin güzelliğinden mi artık bilemedim. Ona mı kapılıyoruz? Abone olmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Şimdi içeriğimize geçebiliriz. Şöyle kısaca bahsedeyim.
Tabii. Olur.
Tabanca nasıl temizlenir? Evdeki imkanlarla biz bunu anlatacağız. Normal, herkesin ulaşabileceği basit malzemelerle tabancamızı nasıl temizleriz? Bunlardan bahsedeceğiz.
Normal şartlarda bununla ilgili çok fazla soru alıyoruz. İşte silah nasıl temizlenir, neyle temizleyebilirim evde falan gibi. Aslında bu yüzden çekme kararı aldık.
Evet.
Çünkü normal şartlarda işte atışa gittiğin yerde, poligonda, ne bileyim daha profesyonel alanlara gittiğinde zaten orada temizlemek için artı malzemeler, makineler olduğu için silahımı temizler misiniz diye verdiğinizde zaten halihazırdaki makineler temizleyip size verdikleri için çok fazla evde temizliğe ihtiyaç duyulmuyor. Ama yine de atıyorum orada başka bir yerde falan silahınızı temizletemediğiniz bir durumdasınız ve eve geldiniz, artık temizliği kendiniz yapacaksınız. Öyle durumlarda biz ne yapalım? Onu konuşuyor olacağız aslında.
Tam olarak bu sorunun üstüne geldik.
Aynen. <laughs>
Daha çok şey soruluyor. WD-40 mı, balata spreyi mi, şu mu, bu mu, WD-40 kullanalım mı, kullanmayalım mı?
Evet, neyle falan gibi. Doğru.
Şöyle bu konu hakkında Map Taktik YouTube kanalı bizim kardeş kanal diyebiliriz.
Evet.
O çok güzel bir içerik hazırladı. Orayı da sağ üstte koyuyorum arkadaşlar. Ona kesinlikle bakın, WD-40 konusunu çok güzel anlattı. Şimdi dilersen hocam biraz silahımızın haline bir bakalım. Bunu bayağıdır bir temizlemedik.
Bu arada SAR 9'u tercih etmemizin sebebi en çok ben atış yaptığım için. <laughs> Genelde atışlara gittiğimiz zaman tabii ben deli gibi atış yaptığım için en çok benim silahım pismiş.
Yani.
Çünkü bu videoyu <laughs> çekmeden önce bütün silahları kontrol ettik. Hangisi en pisiyse onu temizleyelim diye.
Evet.
Ve bilin bakalım kimin silahı çıktı.
Acaba burada şöyle bir durum olabilir mi? Ben silahlarımı temizliyor muyum? Yoksa sen mi temizlemiyorsun?
Yalan söylüyor, yalan söylüyor. Çünkü evdeki bütün silahları ben temizliyorum arkadaşlar. Yemin ederim. Hepsini ben temizliyorum.
O zaman niye benimkiler temiz?
Şöyle gördükleriniz falan diye. Ne?
Benimkiler niye temiz o zaman?
Seninkiler temiz değil aslında. Seninkiler benimkilerin yanında hani temiz kalıyor.
Tabii efendim.
<laughs> O zaman temizliğimize geçelim.
Hiç şöyle bir ilişki tavsiyesi geçeyim.
Şöyle.
Dipnot asla inatlaşma. Tabii efendim, geç temiz. Şimdi gelebilirsin. Evet.
Evet, şimdi öncelikle bir silahımızı kontrol edelim. Güvenliğimiz önemli. Güzel. Hemen bir sökme aşamasına geçiyorum. Şöyle bir bakıyorum öncelikle. <laughs> Yani hani aslında bununla gurur duymamalıyım.
Bakmasam daha mı iyi acaba?
Şundan <laughs> dolayı gurur duymamalıyım.
Evet.
Normal şartlarda silah ne zaman temizlenir sorusunun cevabı atıştan hemen sonradır.
Evet.
Hem silah açısından hem de bizim daha kolay temizlememiz açısından çok daha sağlıklı.
Evet.
Çünkü bekledikçe taşlaşır kurum. O yüzden de daha fazla uğraştırıyor aslında.
Boya yaparsın duvarlara, yere damlar, hemen anında silersen direkt çıkar zeminden. Ama biraz kalırsa kuruyunca çıkartmak biraz zor oluyor değil mi hocam?
Çok, evet, çok güzel bir <laughs> örnek verdim.
Başımıza da geldiği için dinlemedi beni o konuda. Sonra bayağı bir uğraştı kendisi.
Şimdi silahımızı kontrol ediyorum. Öncelikle şöyle bir gözle baktığımızda bunun nasıl bir pislik olduğunu
Ciddi kirli, <laughs> bayağı bir kirli yani.
<laughs> zaten bunları yakın çekim olarak gösteririz.
<laughs>
Gerçekten çok pis şu anda silahımız. Evet, geçelim silah temizliğimize. Şimdi parçalarımızı ayırdık. Sahra sökümü dediğimiz parçamızı ayırdık.
Evet.
Şöyle şarjörümü kenara alayım. Öncelikle nedense bilmiyorum, ben gövdeden başlıyorum.
İstediğin yerden başlayabilirsin bunda.
Yani bunun bir sıralaması yok tabii ki ama ben öyle tercih ediyorum.
Bu arada şöyle bir sözünü kestim hocam.
Ama
Ne kullandığımızdan da biraz bahsedelim.
evet doğru.
Onu atladık.
Oraya önce bir şey yapalım.
Biz böyle hemen hemen her yerde ulaşabileceğiniz gaz yağını tercih ediyoruz arkadaşlar. Bu gayet güzel temizliyor.
Hı.
Metal aksama da böyle bir zararını henüz görmedik biz. Silahlarımızda herhangi bir kusur <laughs> yaratmadı. Gayet de güzel temizliyor.
Evet.
Sağlıklı da bir işlem. Hemen hızlıca da kuruyor, uçuyor veya temizlemesi de daha kolay olduğu için biz bunu kullanıyoruz.
Evet, evet.
Dediğim gibi.
Ya aslında bizim bu gaz yağını tercih etmemizin sebeplerinden biri ne çok yağlı ne de silah çok kurutuyor.
Evet.
Yani hani temizledikten sonra kendinde kaldıysa da artık uçup gidiyor diye tercih ediyoruz. Parçaları gaz yağının içine bırakmak istiyorum.
Şöyle bir şey aklımıza geldi arkadaşlar. Bu plastik kabın içi görünmediği için böyle bir, evet, bir tane borcamı feda ediyoruz sizin için.
Siz de görebilin diye.
Bu arada su da biraz küçüktü. Hemen bak, kirler değer değmez gaz yağına nasıl çıktı.
Evet, temas edecek şekilde kirli yüzeyin gaz yağını direkt temas edebileceği şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle biraz,
Yalnız bu yavaş koy biraz kırılmasın. Buna dikkat edelim.
evet, borcamımı pisletti Oğuzhan.
Bir tane daha alacağız mecbur.
Normalde hiç bekletmeden de biraz fırçayı bandırıp ya da bezi bandırıp da direkt temas eden yani pis yerlerini ovalayarak da çıkarabiliriz.
Hı hı.
Ama ben böyle tercih ediyorum. Bunun sebebi biraz bekleyip aslında oradaki kurumu yumuşatmak ya da biraz daha fazla temas etmesi gaz yağına diye biraz bekletiyorum. Biraz dediğimiz en fazla 5 dakika bu arada.
Çok ciddi kirliymiş ama.
Sadece belirtmek istedim. Evet. Bunu da ayrıntı alalım bence bu <laughs> pisliği.
En son tabii kabı bir göstereceğim. Şöyle şarjör yatağının oralar da bayağı bir kirlenmiş. Şöyle biraz da gaz yağı dökmüş olayım fırça yardımıyla.
Hı hı. Güzel. Pis fırçayı almışsın.
Bu tarz fırça da olabilir. Bu boya fırçaları da olabilir ince. Yani ne bulabiliyorsanız arkadaşlar. Kirli yüzeye değdir gaz yağını. O zaten onu attıracaktır.
Hı hı.
Ama silah kutularının içinden çıkan bunlar da çok rahat işinizi görüyor.
Evet, harbi setleri zaten işimizi görüyor. Ya şu ikisi bile sadece işinizi görüyor arkadaşlar. Bu
O bakır üçlüyü çok tavsiye etmiyoruz zaten.
bak evet, yani bu pamuklu olup orta sertte olan harbimizi, pamuk uçlu yumuşak olan ucumuzda ikisi yeterli olur. Evet, biraz bekliyoruz. 5 dakika sonra buradayız. Evet, 5 dakika bekletmiş olduk. Şimdi artık temizliğimize başlayabiliriz. Şunu biraz kenara alalım hocam.
Tabii. Ben parça parça vereceğim.
Şöyle baktığınızda zaten gözüken kızak kısımlarına ki zaten çoğu pisini akıtmış içeriye.
Evet.
Çok da bastırmadan arkadaşlar aslında. Çünkü içerideki aksamını da bozmamak için, ne bileyim bir zarar vermemek için böyle orta şiddette gördüğünüz bütün yüzeye fırçalayarak, normal dişinizi nasıl diş fırçasıyla baskı yapıyorsunuz? Aslında onun gibi bir yerde. Şöyle şöyle biraz da iç tarafına.
Fırçanın girdiği nere varsa oralara.
Aynen öyle, bastırmadan, zaten kendisi dediğim gibi çok yumuşak olmadığı için değdiği yerlerdeki pislikleri alacaktır. Diğer parçayı alalım lütfen.
Tabii ki.
Yine aynı şekilde sürgümü de aldım. Yine gözüken yerlerimi, iğne bloğumun üstü, iğne takımın olduğu taraflara çok fazla baskı uygulamadan geliyorum.
Yani şey bile olabilir. Fırçayı gaz yağına batırıp onunla bile silinse çok rahat temizler yani.
Aynen dedik ya, onlarla da yapılabilir. Özellikle az önce bahsettiğim şey kısmı için geçerli. Bu taze silahın atış bitmiş, sıcağı sıcağına temizliyorsanız gayet yeterli bir. Evet, özellikle bu arada bunu değinmek istiyorum. Tırnak bölümüne biraz daha fazla özen gösterin isterim.
Ne güzel çıkarttı.
Çünkü tırnak kısmı fazla kirlendiğinde işlevini yapmıyor. İşlevini yapmadığında da silahım <laughs> çalışmıyor doğal olarak. Bu sebepten de tırnağa her zaman biraz daha özenirim.
Kendi tırnağına da çok özeniyor.
Yalan gör. İrca evine aslında çok fazla şey girmiyorum.
Fişeğin gömleği, toz toprak bir şey varsa yüzeyde alın yani.
Ha, çok fazla varsa diye. Şu an bizde yok ama ben yine de göstermek için şöyle göstereyim yine.
Hı hı.
Yine önemli bir bölgeye geldik arkadaşlar. Namlu, yani atım yatağının fişeği aldığı bölge, rampadayız. En çok pislenen yerlerden bir tanesi ama gaz yağına girdiği gibi çoğu kurumu zaten dökülmüş, bak gördüğün gibi.
Evet, direkt gitti. Ben de şuraya biraz sildim, onun da etkisi var.
Rampa çok fazla pislenip kurum bağladığı zaman fişeği atım yatağına almakta zorlandığı için genelde tutukluk hali yaşarız.
Fişek dikme denir genel olarak. O problem bundan kaynaklı olabiliyor arkadaşlar.
Evet.
Silahın çalışma prensibini etkileyecek her parçayı temizlememiz gerekiyor.
Tabii. Yani silaha baktığımda temiz duruyor gibi bir temizlikten bahsetmiyoruz aslında biz burada.
çalışmasını etkileyecek parçalardan bahsediyoruz. Şöyle içine de girip çok fazla baskılamadan şöyle çevire çevire çıkardım. Şimdi hepsini ne yaptık? Harbimizle güzelce pis gördüğümüz yerleri, zaten gaz yağını yumuşattığı, çoğunu içeride bıraktığı tarafları güzelce baskılayarak evet temizledik.
Hı hı. Rahatlıkla çıkartıyorsun zaten. Elinle bile şöyle yapsan çıkıyor yani.
Bundan sonra bize ne kaldı aslında? Bundan sonrasında güzelce temizleyip, yani bez yardımıyla, daha doğrusu bez yardımıyla yağlı olan ve hani halihazırda evet çıkardığımız ama hala üstünde olan pislikleri de bez yardımıyla alıp en son tekrar birleştirmek silahımız.
Hı hı.
Ben şöyle küçüklerden başlıyorum hocam. Bezde geçtiğimde hep küçük parçalardan başlarım. Büyüklerde uğraşacağımı bildiğim için. Şimdi irca yayını ne yaptım? Şöyle biraz sıkıştırdım. Tamam mı? Biraz da şöyle bezimi çevirdim.
Ben de izleyici gibi oldum bu böyle.
<laughs> Sonra açtım.
Neyse işime geldi.
Sonra biraz daha çevirdim. Bunu birkaç kere yaptığımda zaten şöyle bezinize baktığınızda gördüğünüz üzere şöyle ayıralım bunları. Şimdi namlumu alıyorum. Fazla baskılamamıza gerek yok dediğim gibi. Fazlasını almamız yeterli. Yine rampamızı parmağımız yardımıyla biraz baskılayalım. Rampa kısmı önemli bizim için. Şimdi güzel rampasını temizleyip ağız kısmını da temizledikten sonra burada pamuklu olan harbimi içine, sonuçta içine de yağ çok fazla gelmiş olabilir ve içinin çok yağlı kalmasını, namlu için çok fazla yağlı kalması işimize gelmez.
Hı hı.
O yüzden de ne yapıyorum? Pamuk uçlu harbimle şöyle güzelce çevire çevire.
Bu zaten kupkuru yapıyor içeriği bu arada.
Evet, bir kere bile sokmanız yeterli aslında ama ben yine de birkaç kere garanti olması adına.
Evet. Bu uçtan yoksa yine bu bezimizi içeriye doğru sokup iyice kuruluyoruz.
Güzel namlumuz da tertemiz oldu. Sonrasında gözümüz yardımıyla bakıyoruz yiv setimizde herhangi bir pislik, bir kurum, bir gömlek gibi parçalar var mı diye emin oluyoruz. Sağlamasını yaptıktan sonra neye geçiyorum?
Sürgüyü al bakalım.
<laughs> Şöyle yapıyorum aslında genelde. Bezi elimde açıp şöyle içine oturttuktan sonra dış kısımlarını şöyle güzelce siliyorum. Yani önce kolaydan başlıyoruz daha doğrusu, onu demeye getirdim. <laughs>
Seviyorsun ama bu işi.
Seviyorum evet. Kendisi <laughs> yapmadığı için sevmek zorunda kalmış da olabilirim bu arada.
Evet.
Yani tam emin değilim şu an.
Yani işime geliyor açıkçası.
<laughs>
Yoksa bu kadar silah kim temizleyecekti tek başına?
Ben tek başıma temizliyorum.
Hayır canım, o kadar da değil şimdi.
Hayır, inanmayın, yemin ederim.
Hiç şu yivliyi hiç temizledin mi mesela?
Evet.
Aa, <laughs> temizlemiş.
Evet, temizlikle alakası tam olarak az önce gördüğünüz surat ifadesiydi.
Tamam. Tamam.
Dış tarafını, kızaklarını içeriden güzelce sildim. İç kısımlarında parmağım yardımıyla şöyle köşelerine girecek şekilde.
Bu arada hava tutmadan dahi gayet güzel.
Evet.
Bu kadar gaz yağını boğmamıza rağmen güzel çıktı.
Tabii kompresör falan olsa zaten bu 2 dakika falan yani silah temizliği benim için. Bu arada şuna değinmek istiyorum. Şöyle bunu böyle yumruk haline falan getirip içeri sokup böyle Çekme olayından bahsediyorum. İçeride herhangi bir aksamda bir sıkıntı <laughs> yaşarsanız bilin ki ondan olabilir. Evet arkadaşlar, bu şekilde gördüğümüz, ulaşabildiğimiz bütün bölgelere, bütün yerlerine bezle sildik. Yani tamamen böyle kupkuru yapmaya çalışmıyoruz zaten. Olabildiğince sadece pisliğini almaya çalışıyoruz. Çok kuru yaptığımızda işimize gelmiyor dedik. Zaten bunu konuştuk. Bundan sonrasında istiyorsanız ikinci bezle bir tur daha geçebilirsiniz ama ben gerek duymuyorum. Çünkü bir tık yağlı kalmasını seviyorum.
Hı hı.
Evet, şimdi ne yapıyorum? Topluyorum silahımı. Şimdi şöyle bir şey de söyleyeyim size. Ben şimdi gaz yağıyla temizledim. İşte artı olarak yağlamama gerek var mı kızak kısmını diye soranlar olacaktır mutlaka. Ben tercih ediyorum. Şöyle tercih ediyorum.
Hı hı.
Dediğim gibi silahın iç tarafının yağlı kalması benim işime geliyor. Ama bir tık kızaklarım şu an kaymasına yardımcı olacak kadar yağ var içeride.
Evet, var.
İstiyorsanız ben işte hani istemiyorum koymak. Çok fazla yağlı oluyor. Hemen temizlik sonrası taşımam gerekecek gibi problemleriniz varsa koymaya da bilirsiniz. Yani bu bir tercih meselesi ama ben koyuyorum. O yüzden bir yağ alacağım hocam. Teşekkür ediyorum.
Geldi.
Şansa da yine sarsılmazın yağı gelmiş bize.
Evet, kutudan çıkan.
<laughs> Sürgüye de koyan var, gövdeye de koyan var ama ben gövdenin şöyle yan kısımlarına komple yapmıyorum bu arada. Sadece belirli bölgelerine bir damla bile değil. Ağzının zaten ucunda biraz yağ oluyor ya.
Hı hı.
Onu böyle şey yapıyorum, dağıtıyorum aslında. Bir damla biraz fazla gelebilir çünkü bu temizlikten sonra, gaz yağından sonra. Şöyle sertçe yapalım.
Sesi bile değişti bile.
Kesinlikle bu arada temiz olan bezimizle dış kısmını, şimdi elimin de yağı biraz geldi.
Hı hı.
Şöyle güzelce sildik. Zaten silahımız tertemiz oldu. Böyle kontrol etmek ister misiniz hocam?
Tabii ki. Şöyle bir bakayım. <laughs> Direkt zaten tertemiz. Hiçbir takılma pürüz olmadan rahat rahat akıyor. Gaz yağının bir avantajından da şöyle bahsedeyim. Namlunun üstü de bir tık böyle hafiften yağlı kaldığı için şu silahın hareketinde arkadaşlar içeride direkt metal metale sürtünmeye arada ufak bir yağlanma güzel olabiliyor. Çünkü buradaki bu kilit açma kısmında artık çok kuru olursa aşındırmalar yapabilir. Siz de namlunuzun üstünü çok kuruysa ara ara kontrol edin. Elinize küçük bir damlacık kadar yağ alıp namlunun üzerinden geçirebilirsiniz ki buradaki hareketi daha rahat olsun. Arada bir onu yapabilirsiniz.
Bu bilgi de bu arada özel bir bilgi.
Evet.
Evet, bunu da dipnot olarak söyleyeceğim.
Elinize sağlık hocam.
Şöyle.
Çok güzel oldu.
Rica ederim. Benim silahım zaten. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuzun sonuna geldik. Bugünkü konumuz neydi? Silah temizliğiydi. Silahımızı cillop gibi yaptık. Gördüğünüz gibi parlıyorsa yakın çekimde vereceğiz.
Evet.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Söylemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Söylemek istediğim ilk girişte söylemek istediğimi bir daha <laughs> söylüyorum söylediğimi.
Evet, bu sefer de ben söyleyeyim. Şöyle Uğur belki getir.
Tabii olur.
Genelde hep Oğuzhan söylüyor.
Olabilir.
Ben çok tercih etmiyorum ama eğer videolarımızı izliyor ve seviyorsanız beğenmeyi, aynı anda da bütün videolarımızı işte hani izlemeye devam etmek istiyorsanız abone olmayı, videomuz çıktığı gibi Girip izlemek istiyorsanız da zili bildirimi açmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Bakalım belki de.
Belki de uğurlu gelecek ve izleyip geçenler abone olacak.
Belki de hadi çabuk. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu haftalık konumuzun sonuna geldik dediğimiz gibi haftaya görüşmek üzere. Yorumlara istediğiniz içerikleri yazabilirsiniz. Ona göre değerlendiriyoruz. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kalk siktir git.